Selamünaleyküm değerli dostlar. Şimdi yeni bir video ile karşınızdayız. Sözü fazla uzatmadan hemen videonun konusuna geleceğim. Değerli dostlar, takdir edersiniz ki yaklaşık bir ay önce bir video çekmiştik ve dedik ki bir çekiliş yapacağız. Çekilişin konusu da belliydi zaten. Fakat sponsorluk yapacak olan şirket maalesef yan çizdiği için bu çekiliş gerçekleşmedi. Yani herkes şu durumda, tahmin ediyorum ve inanıyorum ki birçoğunuz unutmuşsunuzdur çekilişin konusunu, çekilişi de. Ama ben unutmadım. Çünkü ben bir söz verdiğim zaman benim başım gitse yine sözüm gitmez. Özür mahiyetinde söylüyorum bunu değiştirmek için. Hani bir şeyler yapabilmek için. Şimdi şöyle yapacağız değerli dostlar. Bir hafta sonra sonucu açıklayacağım. Fakat bu çekiliş gerçekleşmedi. Özür mahiyetinde 1000 lira vereceğim. Ben kendim vereceğim. Onu söyleyeyim. Çekilişe katılmanın şartları belli zaten. Kanala abone olmak, bizim bu YouTube kanalımıza abone olmak ve gidip Instagram'da çekiliş adı altında bir tane gönderi paylaşıyorum zaten. O gönderinin altına da iki tane arkadaşını etiketlemek. YouTube kanalımıza abone olacaksınız. Sonra Instagram hesabıma gidip orada paylaştığım çekilişle ilgili gönderinin altına iki arkadaşını etiketleyeceksin. Ondan sonra çekilişe katılmış olacaksın. Ya bunu ben kendim veriyorum. Onu da söyleyeyim. Yani normalde şirket yan çizdiği için. Bunu da hemen bir hafta içinde sonuçlandıracağım. Öyle çok bekletmeyeceğim. Allah razı olsun. İlgi alaka gösteriyorsunuz. Katılım sağlıyorsunuz. İşte ne bileyim, ben de hani sizin için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir soru soruyorsunuz, cevap vermeye çalışıyorum. Bu şekilde karşılıklı iletişim kuruyoruz. Birbirimizden karşılıklı olarak istifade ediyoruz. İletişim kurmak beni çok mutlu ediyor. İnsanlara hitap etmek hoşuma gidiyor. Ama bazen bazılarınız o kadar çok değişik sorular soruyorsunuz ki hakikaten altından çıkmak çok zor oluyor. Bu arada kanala da abone olmayı unutmayın. Onu hemen şimdiden belirttim. Aşağıdan bir abone ol butonuna basalım. Zaten çekiliş videosu olduğu için bu çekilişin şartlarını yerine getirmek için abone olmanız gerekiyor aşağıdan hemen. Ondan sonra Instagram'a gidip en son paylaştığım gönderi değil de işte çekilişle ilgili gönderiyi göreceksin zaten, paylaşımı. Onun altına iki arkadaşını etiketle. Ondan sonra zaten çekilişi de canlı canlı yapacağım Instagram'da. Çekiliş programı var. Gönderi o programa yüklüyorsun. Anlık kim çekiliş kazandıysa bir kazanan, bir de yedek talihli seçeceğiz. Bu ilk kazanan eğer ulaşamazsak ikinci yedek talihli kimse ona ulaşıp ona göre bu 1000 lirayı kendisine vereceğiz. Bugün günlerden Pazar, önümüzdeki pazar söyleyeceğim, açıklayacağım. Yani çekilişi gerçekleştireceğiz. Bir hafta çok değil. Bu şekil bir yol izlemeyi düşünüyorum. Bir de az önce konu bütünlüğü dağılmadan söyleyeyim. Dedim ya, bazılarınız çok değişik soru soruyor. Hakikaten çok değişik. Yani şaşırıyorum. Ya adam bana diyor ki ben oraya diyor gelip evlenmek istiyorum diyor. Tamam da kardeşim, yani Esra Erol programı yapmıyoruz ki biz burada. Aklınıza takılan, cevap aradığınız ama cevabını bulamadığınız bir şeyler vardır. Sorarsınız, anam, onu anlarım da. Ama ben evlenmek istiyorum nedir yani? Ben Esra Erol programı şey yapmıyorum. Çöp çatanlık sitesi değil bu. Nasıl evleneceğim diyor. Bazılarınız da kafayı yemiş durumda. Onu sebebini soracak olursanız yani böyle pamuklara sarılarak büyümüş gibiler. Mesela bir vatandaş ulaştı ve bu arada ben sizinle olan iletişimi, diyaloglarımı bazen burada paylaşıyorum ama isim vermiyorum. Kimse rencide olmasın diye. Ama arada geçen diyalogları anlayın. Ne demek istediğimi daha iyi kavramış olursunuz. Bir kardeşimiz ulaştı bana. Abi dedi, benim dedi abim dedi kampta dedi. Buna dedi işkence yapıyorlar dedi. Bize dedi sponsor lazım dedi. Biz bu abimizi nasıl kurtaracağız? Ben tabii şaşırdım. Çünkü Amerika bir hukuk devletidir. Böyle kampta bir işkencenin olması söz konusu bile değil yani. Doktoru şuydu buydu. Tamam evet, kalabalık bir ortam, belki sıkılıyor olabilirsin, daralıyor olabilirsin. Ama böyle bir şey olması söz konusu bile değil. O yüzden şaşırdım tabii. Hani sordum, dedim ki ya ne gibi bir işkence uyguluyorlar dedim senin kardeşine. Bana ne dedi biliyor musun? Abimi dedi güneşte bekletiyorlar. Vah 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 dedi. Güneşten bekletiyorlar. Ne olmuş dedim. Teni falan bronzlaşmış mı? Ya da çok mu koyulaştı teni acaba? Nasıl yazık. Garip. Nasıl böyle bir şey yaparlar? Ya arkadaş, başka bir ülkeye geliyorsun, başka bir kültüre, başka bir dünyaya geliyorsun. La o güneşte bekletmek nasıl bir işkence ya? Böyle bir işkence olur mu ya? Bu işkence değil arkadaşlar ya. Siz kafayı mı yediniz ya? Abimi diyor güneşte bekletiyorlar ya diyor. Vah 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 vah. Ülkemizin insanı o yüzden gelişmiyor arkadaş. Adam yani gelmiş böyle ailesi küçükken bir şey istiyor, ailesi tak diye veriyor. Hemen ağlıyor, ailesi veriyor. Adam büyüyor, gelmiş 20 yaşına geçmiş, evde aylak aylak oturuyor. Kendi başına bir şeyler yapamıyor. Bu sefer ne oluyor? Dışarıya çıktığı zaman yandım ben. Güneş başıma güneş geçti diyor. Öyle olunca bu sefer ne oluyor? Bir şey hayatta tutunamıyorlar. Arkadaş ben de söyledim, dedim ki bir şey olmaz dedim. Ha, bırak dedim. Dursun dedim. Teni mi bronzlaştı dedim. Ne olacak dedim ya. Bunun neresi işkence abi? Yani siz ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Böyle bir yandan Trump, bir yandan Joe Biden böyle açsın kollarını, vay babam hoş geldin demesini mi bekliyorsun? Böyle kırmızı halı mı sersinler? Siz o suyun o tarafına öbür tarafına atlarken. Tabii siz şimdi sudan geçerken ayağınız da ıslanır, Allah korusun yani. Nasıl düşünmüyor Amerika böyle şeyler, ben anlamıyorum.
Oraya İstanbul Boğaziçi Köprüsü gibi bir köprü yapmaları lazım. Ayağınız ıslanmasın. Ya arkadaş, ayağını seviyorsan, tenin güneşte kalacak, sararacak veya bronzlaşacak diye korkuyorsan, yok şu olacaksa bu olacaksa endişesi taşıyorsan gelme o zaman abi. Niye geliyorsun? Niye çıkıyorsun bu yola? Niye kendini yıpratıyorsun? O narin bebeksi teninizi niye yoruyorsunuz? Kalın abi evinizde. Orada mücadelenizi yapın. Bunun ayıbı yok ki. Sen gelir burada mücadele edersin, o orada mücadele eder, öbürü başka yerde mücadele eder. Hayat sonuçta bir mücadele değil mi değerli dostlar? Daha ne o zaman? Ya ben bazı şeylere gerçekten anlam vermekte zorlanıyorum ama yapacak bir şey yok. Hani evet, çekiliş videomuzu yapacağız ama en azından sizden gelen bu tür sorular da söylemek istedim. Bir diğeri mesela gelen ilginç sorular nedir işte? Adam arıyor beni, abi diyor ben sponsor tuttum, bir tane sponsor da sen ayarla, yedekte dursun, ben kapa girer de sıkıntı yaşarsam sen ayarladı sponsorlar. Bana ne abi dedim ya, ben öyle şeyleri bilmiyorum. Arkadaşlar bak, ben gayri resmi işlere karışmıyorum. Beni o tür şeylerin içine sürüklemeyin. Sizden rica ediyorum. Yani adam utanmadan sıkılmadan gelmiş yorum yazmış oraya. Beni geltir diyor, Amerika'ya götür diyor. Beni diyor Kanada'ya götür. Bana ne abi, nasıl Kanada'ya gidiyorsun? Ben tecrübelerimi paylaşıyorum. Yaşadığım şeyleri paylaşıyorum arkadaşlar sizinle. Yani kesinlikle vizeyle gelmenizi tavsiye ediyorum zaten. Ama adam vizeyle gelemiyor. İşte ne bileyim vize başvurusu yapmış, red yemiş. Oraya gitmiş, buraya gitmiş. Hiçbir şey yapamıyor. Ondan sonra ben kendim geldiğimde ne gibi sıkıntılar yaşadım, ne gibi rahatlıklar geçtim. Yani hayatım burada nasıl düzene oturttum. Bunları ben sizinle paylaşıyorum. Adam iyice kafayı yemiş ya, çıldırmış. Bir de şöyle bir tayfa var. Adam bir şey soruyor bana. Ya kusura bakma kardeşim, özür dilerim, bilmiyorum. Diyorum adama, sen nasıl bilmiyorsun diyor. Böyle şey olur mu diyor. Sen diyor bununla ilgili bana soru sorabilirsiniz demişsin. Ulan sor da kardeşim, senin o bu konudur. Konunun da içinde bir sürü alt başlık olur. Senin bahsettiğin o alt başlıkta benim bir fikrim yok ve bilmiyorum. Adama dediğim zaman sen nasıl bilmiyorsun diyor. Adam beni azarlıyor ya. Lan ahmak herif, sen bilmiyorsan o zaman benim bilmemem de bir ayıp bir şey değil. Sen nasıl bilmiyorsan ben de öyle bilmiyorum. Adam bileceksin diyor. Arkadaşlar bu benim kanalım, doğru mu? YouTube kanalım. Ve ben bu kanalı açtıktan sonra kendi tecrübelerimi, deneyimlerimi sizinle paylaşıyorum. Ben istersem şurada kaz da paylaşırım, istersem köpek paylaşırım, istersem tavuk paylaşırım, istersem şarkı paylaşırım. Kime ne? Ben istediğimi yapma hakkım var benim kanalımda sonuçta. Ama adam diyor ki bunu yapmak zorundasın. Bunu yapacaksın. Bunu yaptıysan böyle yapmak zorundasın. Değilim abi. Bildiğim bir şey varsa sizinle paylaşıyorum. Ha çok merak ediyorsan git bir avukata sor, bir danışmanlık firmasına sor, şuna sor, buna sor, buna sor. Ya ben seni evlendirmek zorunda değilim ki. Sen Amerika'da nasıl kadın bulacaksın bunun cevabını vermek zorunda değilim ki.
Ya da senin ailen bireylerin kampta güneş çarptı diye tenleri bronzlaşıyor diye ben onları düşünmek zorunda değilim ki. Ya mantıklı, makul olun arkadaşlar. Bir yere gidiyorsan uyum sağlayacaksın, ayak uyduracaksın, zorluklarını kabul edeceksin. Her şeyi bu şekilde sineye çekeceksin. Ta ki düzlüğü görene kadar. Arkadaşlar Avrupa olsun, Amerika olsun, diğer ülkeler olsun tamamında ilk başta tamamen rezillik çekiyorsun. Ne kadar adam varsa gelip seni kazıklıyor. Ne kadar pislik varsa hepsini çekiyorsun. Bunu kimden çekiyorsun biliyor musun? Kendi ülkenin insanından çekiyorsun. Bak yabancı adamdan değil. Kendi ülkenin insanından çekiyorsun bu rezilliği. Sonra ne yapıyorsun biliyor musun? Düzeni kuruyorsun. Yabancı biriyle ya da farklı gerçekten merhamet sahibi biriyle tanışıyorsun. Veya işinin yaptığın mesleğinle ilgili bir işi yapmaya başlıyorsun. Ondan sonra rahata çıkıyorsun. O ilk geldiğinde yamyamların arasında düşün çevre var ya, o çevreden sıyrılınca insan olduğunu hissediyorsun yani. Ondan sonra düzenin devam ediyor. Anladın mı? Ama ilk etapta senin memleketin, senin ülkenin, senin çevrende komşun, akraban, soydaşın neyinse artık. İlk o seni yemeye başlıyor burada. Yiyorlar, yiyorlar, yiyorlar. Eğer güçlü bir iraden varsa, sağlamsan aynı bir kar topunun erimesi gibi zamanla eriyorsun. Senin suyunu çekiyorlar. Ama ola ki kendini kutuplara doğru yuvarlar da şöyle biraz orada suyunu muhafaza edebilirse, kendini tutabilirsen ayakta, o zaman tamam güzel. Ama kendini oraya atamaz da güneyde <laughs> kalmaya devam edersen o sıcak, güney sıcaktır. O sıcakta o akraban, komşun, dayın, halan, teyzen, ırktaşın, meslektaşın, hemşeri, memleketlin, işte kapı komşun, şu bu falan, dayın oğlu, halanın oğlu. Bunlar senin suyunu çeke çeke en sonunda seni bitirecek, sen yerde çamur olup biteceksin. O yüzden ne yapacaksın? Sağlam bir irade, sabır. Başta rezillik çekeceksin kardeşim. Ama sonradan kardeşim tadından geçilmiyor. Ben onu söyleyeyim. Bak ben samimi söylüyorum. Ben buraya ilk geldiğimde bana sordukları şeyde ilk geldiğimde de bir hafta, bir ay boyunca da böyleydi hatta. Bana sorduklarında şu hayattaki en büyük pişmanlığın nedir dedikleri zaman benim cevabım kesin ve kesin diyordum. Amerika'ya gelmek diyordum. En büyük pişmanlığım Amerika'ya gelmek diyordum. Ama şimdi sorsalar vallahi billahi deseler ki ya kardeşim şu yani hayattaki en büyük pişmanlığın nedir? Ben cevabım şu olur. Keşke 5 yıl önce Amerika'ya gelseydim. Bak şimdiki pişmanlığım da 5 yıl önce. Yani niye? Çünkü tamam çok şükür hani yaşlı değiliz ama yani niye 25 yaşında 20 yaşında gelseydik belki şu anda daha rahat olmuş olurduk. Hem dilimizi hem kültürümüzü her şeyimizi geliştirmiş olurduk. Maddi olarak belli bir noktaya gelmiş olurduk. Artık rahat olurduk. Ama şu anda yine de çok şükür rahatım. Keyfim yerinde, her şey yolunda. Onda şüphe yok. Ama bir tık daha erken geldiğim zaman, çünkü zaman biliyorsunuz hayatta en değerli şeylerden biridir ve o geçtikten sonra geri döndürülmesi de imkansız. Hatta ben bir panoda şöyle bir yazı görmüştüm.
Dünyanın bütün hazineleri verilecektir bunu yapabilene. O neydi biliyor musun? Sadece bir saniyeyi geri getirebilene. İşte zaman bu kadar kıymetli bir şeydir. O yüzden kıymetli şeyleri çok gereksiz yerlerde harcadığımı düşünüyorum. Maddi olarak bu bakıyorum olaya ama manevi olarak hiçbir eksiğim olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok mutluyum. Türkiye'deki ortam, dostluğum, arkadaşlarım, ibadetim, şu bu her şeyimle çok şükür iyiydi. Ama maddi olarak orada boşa harcamışım, onu düşünüyorum. Çünkü ben yıllarca esnaflık yaptım, şununla uğraştım, bununla uğraştım. Hikayenin sonuna baktım. 30 yıl boyunca çalışan bir adamın elinde sonunda 100-150 bin lira para vardı yani. Başka bir şey değil. 30 yıllık çalışma ama tam tersi burada olmuş olsaydı 5-6 senede çok farklı olabilirdi. Hiçbir şey için geç kalmış değiliz. Hiçbir şey için acele etmeye de gerek yok. Sabırlı, sakin, sükunetli bir şekilde hareket etmek lazım. Bu şekil bir bilgi vereyim dedim, sizinle paylaşayım. Tamamen böyle hem sitemimi dile getireyim hem de çekiliş hakkında biraz konuşmuş olduk. Dediğim gibi arkadaşlar, çekiliş yapacağım. Önümüzdeki pazar açıklayacağım. Diğer ilk çekiliş yapma durumumuz vardı. Sponsorluk yapacak olan şirket yan çizdi. Ben de özür mahiyetinde 1000 lira kendim vereceğim. Bu çekilişe katılmak için arkadaşlar diğer eskiler de dahil olmak üzere kanala abone olup ondan sonra gidip Instagram'da paylaştığım çekilişle ilgili gönderinin altına iki arkadaşını da etiketle. Çekiliş gününü bekle. Pazar günü öğleden sonra da çekiliş yapacağım arkadaşlar. Amerikan saatiyle saat 2 gibi, 3 gibi, bilginiz olsun, ikindi 2-3 gibi. Türkiye saatiyle de saat akşam 7-8 gibi olur. Bilginiz olsa aramızda 7 saat fark var. Yani siz 7 saat bizim önümüzde gidiyorsunuz, onu söyleyeyim. Akşam da 7-8 gibi Türkiye saatiyle söyleyeyim. Çekiliş yapacağım. 1000 lira kim kazandıysa hemen kendisiyle iletişim kuracağım. Ve bana IBAN numarasını gönderecek. Hemen Türkiye'den transfer yaptıracağım onun hesabına. Bilginiz olsun. Özür mahiyetinde. Hem de inşallah ihtiyacı olan birine çıkar. Evet biliyorum günümüz Türkiye'sinde şu anki ekonomik darboğazda 1000 lira çok büyük bir para değil ama en azından işini bir miktarda olsa işini görebilecek. Yani sonuçta ben bunu özür mahiyetinde veriyorum, onu söyleyeyim. Sözü fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Yapmanız gereken kanala abone olmak aşağıdan hemen. Instagram'da gidip beni takip edip ve çekilişle ilgili paylaştığım gönderinin altına iki arkadaşını etiketlemek. Ondan sonra çekiliş gününü beklemek. Ve pazar günü akşam saat 7 ile 8 arası da güzel bir çekiliş yapacağız. İnşallah ihtiyacı olan birine gider. Bunun dışında çekiliş yapmaya devam edeceğim yine. Telefon çekilişi ve para çekilişi yapmaya devam edeceğim tekrardan. İhtiyacı olana gitmesi temennim, duam. Tek yapmanız gereken şeyi söyledim. Kanala abone olmak, Instagram'daki çekiliş gönderisinin altına iki arkadaşını etiketlemek ve beni takip etmek oradan da. Olay bu kadar basit. Ekstra başka yapmanız gereken bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çekilişe katılmak istemiyorsan bile kanala abone olmayı unutma işte. <laughs> Kendine iyi bak. Bay bay.